Arkadaşlar merhaba. Bugün kaldığımız yerden masala devam ediyoruz. En son kamp yapacaktık.
Ben yapacağım arkadaşlar şuraya.
Yapacaktık. Ha.
Şimdi şuralarda koyun.
Ben zırh yapacağım kendime bir ya. Daha güçlü olayım.
Tamam yapsan. Bir şey olmaz zaten zırhtan. Onları da sandıklara falan koyarız.
Bir arkadaşımız olur belki. Tamam. Arkadaşlar ben Minecraft'a daha yeni başladım. Lan Sema nasıl oldu bu? Bilmiyordum. Şu ben kaktüs topluyorum. Ne işe yarıyorsa ama bir işe yaramıyor. Yarıyor mu bu kaktüsler? He?
Boya yapmanı sağlıyor. Belki yünle yaparız. Renk yünle boyarız.
Daha kaktüsün altını gördüm bak. Böyle kırdım. Oyun kastı, kırılmadı hepsi. Şöyle baktım. Kaktüsün altını gördüm. Aslında bir videoda görmüştüm de. Hadi gel yapalım.
Ne şu yünleri boyasak mı? Yeşil olur.
Evet. Daha iyi olur.
Yünle yapacağım da çadırı. Sen onları pişirmen gerekiyordu galiba.
Ha, pişirince fırın yapmıştım zaten ben. Evet, pişiriliyormuş.
Evet pişirin.
Bir sürü de kömür vardı arkadaşlar, biz madene girmiştik.
Ama birazcık belki yetmez bu yünler. Ondan da birazcık daha koyun toplamalıyız. Şurada görünmeden toplayalım olur mu?
Ha, benim tahta kılıcım var ya.
Tamam. Sana demir kılıcı vereyim mi?
Ha, demir yapayım.
Ama biraz azalmış. Neyse.
Ben kendime yaparım Sema.
Tamam. Benim bir de elmas kılıcım var ama bir şey olmaz. Sana da yapacağız. Hızlı geçelim. Bak görünme. Vallahi yine kaçırırlar ha.
Tamam.
Hatta bu sefer ikimizi kaçırır.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sema yemek pişmiştir. Ben yapayım en iyisi ama yatak da yapalım Selma.
Evet yatak da yapacağız. Ama ilk işimiz çadırları yapmak. Çadırda en azından güvende kalırız.
Sema bence bak ben senin yılbaşı evinde hani ürünler vardı ya, onları alalım bence.
Yani. Ben bir bakalım, hepsini galiba almıştık ama hatırlamıyorum şu an.
Tamam.
Sen bak istersen, ben çünkü koyun aramaya gittim bile.
Tamam.
Evet, çok yaklaştım.
Uzaklaşma çok fazla. Arkadaşlar bu video kısa bir süre içinde ayırıyorum. Gerçek Minecraft videoları gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ya bu evi şöyle açıyorduk değil mi? Şunları kıracağız.
Of. Yine burayı hiç sevmiyorum ya. Terk etmek istiyorum burayı. Çünkü burası çöl. Hiçbir şey yok burada.
Evet.
Koyun da bulamadım daha.
Selma, Noel Baba, dur ses geldi buradan, dur. Hemen alıp kaçıyorum, geliyorum.
Ne? Ya yakalanır.
Birisi mi geldi? Tam dur Noel Baba. Sema ne yapacaktık lan?
Seni kaçırabilir dur. <gasps> Ay ben de çok yakınına geldim.
Sema keşke yanıma gelsin. Ben Minecraft'ı çok bilmediğim için.
Koş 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 koş. Tepeciğin arkasına saklanmam lazım.
Geliyorum geliyorum. Kapıyı açtı Sema. Görmedi son anda, görmedi son anda. Son anda görmedi. Ay, çok korktum arkadaşlar. Şimdi kaktüs toplamaya devam edelim biz. Dur. Ha, alalım. Sema, ben bir sürü kaktüs toplayacağım. Kaktüs fazla yok ama.
Zaten çok yok Cüneyt ya. Ama hızlı hızlı olmuyor ya.
İşte daha demin hata oldu.
Cüneyt sende boya var mı?
Acaba yine bir bug olacak mıdır?
Cüneyt sende yeşil boya var mı?
Bak.
O 6 tane yapmışsın sen. Versen onları, başlayayım onlarla.
Tamam al. Al.
Okay.
Attım.
Tamam gel.
Birazcık daha pişireceğim.
Büyük olacak ki ikimiz de sığabilelim.
Yatak da yapıyorum Selma.
Yani şuraları.
Evet bayağı büyük yap. Ben bir daha 7 tane yaptım. Dur beyaz yünlerle yapalım ki gitmesin. Şöyle. Nerede yatak ya? Sema yatak nasıl yapılıyor? Odunla mı yapılıyordu? Hatırlamıyorum.
Evet.
Tamam. Hayır evet odunla yapılıyormuş.
Biraz büyük yaptım ama
Bir tane daha yapayım. Tamam evet.
yapacağız biraz küçülttüm.
Gitmiş. Şöyle, şöyle koyuyorum.
Küçük oldu ama neyse. Sonra evimizi yapacağız zaten sonuçta.
Ya hiç kaktüs yok ki. Kaktüs lazım.
Başka atsana diğerlerini de.
Başka yok ki.
Yünün mü yok? Ben sana atayım mı?
Hayır yünüm var var. Ama yeşil şeyim yok.
O zaman
Ha, 4 tane yaptım. Aa, 5 tane var. Al. Al.
sen ver, ben devam edeyim bari.
Sen aldın. Ben gidiyorum kaktüs şey almaya Selma.
Tamam. Akşam olmaya mı başladı?
Hayır. Bakayım bir güneşe. Evet, ta tepede. Sema ben bir sürü alıyorum şunu, sadece elimle kırsam yeter.
Ama birazcık daha fazla.
Uzaklaştım ben de. Çok uzaklaşmamışım. 8 tane topluyorum, o da yeter değil mi?
Yeter herhalde. Pişti galiba hepsi. Ben de dönüştüreyim şeyleri. Ha, sen yatak yap. Oradaki yatakları mı aldın şimdi?
Hayır. Keşke oradaki yatakları alsaydık, daha mantıklı olurdu değil mi?
Hı. Ama Noel Baba hala burada olduğumuzu anlardı. Birazcık da mantıksız olurdu yani. Şimdi o boyalardan bana verir misin? Ben de hala var.
Bir tane var. Al. Daha bir tane yapabildim, dur.
O blok ama. Temelini attık sayılır.
Al, bir tane daha var.
İstersen ben sana yünlerimi atayım hemen.
Attım. Evet. Kaç tane var sende?
Şunu da koyayım mı? Neyse koyayım. Şimdi bak 20 tane gri, bir tane de koyu gri.
Selma yünümüz bitti.
Benim var, boş ver.
Tamam.
Al. Baya var hem de.
20 tane sen var. Sen nereden buldun?
Ve var, daha var 2 tane daha.
Oo tamam tamam.
Bunlar renkli ama.
Ama kaktüs yetmeyecek ki, bayağı almışsın. Sen mavi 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 karışık olsun mu?
İki. Bak mesela şu çatısını da maviyle yap.
Mavi mi?
Çünkü başka kaktüs kalmadı. Zaten illa güzel olması lazım değil ki. Sadece hayatta kalanın, evet.
Sonra düzel.
Sonra düzeltiriz.
Aslında yetecek gibi Cüneyt. Bence yeşil yapalım.
İki tane yaptık. Başka yapamıyoruz. Kaktüsümüz kalmadı.
Şimdi boş ver. Yarın devam ederiz.
Tamam.
Tamam hadi gel uyuyalım burada.
Hadi uyuyalım.
Uyuyalım bari.
Ben de şunları koruyayım bari.
Tamam. Temelini artık sayılır arkadaşlar.
Ben niye taşla yaptım? Bak kazmamız yoktu. Nasıl kıracağız?
Benim kazmam var.
Ha, bir tane eksik be.
Boş ver, yaparız kaktüs. Dur ben şimdi kaktüs getireceğim, tamam mı? Şurada varmış bir tanecik. Arkadaşlar birazcık temelini attık sayılır yani. Aa!
Arkadaş.
Burada. Ne? Bu nedir? Arkadaşlar burada eşyalar var. Ha.
Dur arkadaşlar gel, Sema geliyorum.
Arkadaşlar aslında ben koymadım bunu. Beyza'nın eşyaları bunlar. Evet en son Beyza ile oynuyorduk arkadaşlar. Neyse Beyza'nın eşyaları da işimize yarayabilir.
Dur ben alayım. Dal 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 dal. Ver ver. Zengin olduk sana, zengin.
Ne?
Aslında bunlarla zengin olunmaz da.
Bunlar aslında... Evet zengin olmaz. Neyse en azından bir topladık değil mi?
Sen kaktüs kaktüs.
Ay evet unuttum ya. Kaktüsü al sen.
3 tane yeter herhalde değil mi?
Evet yeter.
Tamam.
Evet.
Hadi gidelim. Ha, 3 tane var evet.
Artık evimiz tamam sayılır.
Evet arkadaşlar.
Sadece önü kaldı değil mi?
Arkadaşlar videoyu bitirin. Görüşürüz. Çıktım. Bay bay. Like atıp abone, evet.
Devam edeceğiz diğer videomuzda.
Like atıp abone olmayı unutmayın.